Tamam tamam dur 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 dur. Azıcık dök. Ha, o çok soğuk. Hayır. Aa, ben yapmadım, yemin ederim ben yapmadım. Bir ver. Metin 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 ver ver ver.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yunus Emre Metin Ali, biz bugün ne yapıyoruz bakalım?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Anne mi? Abine sorsaydın ya, o cevap versin.
Tamam.
Hadi abi sen bugün cevap ver.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar?
Oo.
Oğlum onlar nasıl cevap verecek? Arkadaşlar yorumlara yazın. Ne yapacağımızı siz yorumlara yazın, tamam mı? <laughs> Hadi bakalım Yunus Emre. Anlat bakalım.
Evet.
Biz bugün ne yapacağız?
Biz bugün yirmi dört saat boyunca kardeşimle bağlı kalacağız.
Allah'ım bununla bağlı ve şununla bağlı. Yapabilecek misiniz? Bir şey söyleyeceğim.
Ben hiç sanmıyorum.
yirmi dört saat bağlı kalırsınız, ödül ne biliyor musunuz?
Turşu.
Turşu mu?
He. <laughs>
Yok, çikolata. yirmi dört saat.
bin T L.
bir T L?
bin T L.
He Metin he.
O vereyim sana bin T L.
Ver.
Tamam.
Ver.
<laughs> Tamam. Vallahi ben aklımda daha büyük şeyler vardı ama.
Ne?
Ne?
on bin.
Eğer ki yirmi dört saat bağlı kalsaydınız mı, kalırsanız yani tatile gideceğiz.
Kalırsanız. Yes, yes, yes. Şey, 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 şey.
Nereye?
Evet, nereye?
Nereye gidelim Metin Ali?
Antalya'da kapalı.
Hayır.
Hadi.
Aa, Adana'ya gidelim.
Ama
Geçen yaz, geçen yaz gittiğimiz yere
Adana, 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 Adana,
o villa.
bile evet geçen yaz
Adana, Adana, Adana,
Villa. Adana,
geçen yaz gittiğimiz
Adana,
Adana,
yere
Adana,
Adana,
tamam.
Adana.
Adana.
Aa, beni ama beni ilgilendirmez ki yirmi dört saat siz bağlı kalacaksınız.
Ha.
Metin.
Kalacak mısınız?
Kalacağız.
Evet, hadi bakalım. Ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum. Hadi.
Sar.
<laughs> Ama oturarak mı saracağım yoksa?
Yok yok, ayakta. Sırtlarınızı birbirinize dayayın bakalım.
Oo.
Haydi.
Ay.
<laughs> Abi.
Yani nasıl saracaksın?
Deve, deve cüce gibi oldunuz yemin ederim. Bir şey söyleyeceğim.
Ama ben
Emre şu sehpayı biraz itsene, şöyle ortaya gelin. Saracağım sizi ve bir gün boyunca. yirmi dört saate bak, ikinize de söylüyorum.
Tamam.
Şimdi şöyle sırt sırta verin bakalım.
Durmaz tabii.
Ya Allah.
belki ben bilerek açacağım.
Vallahi hiç beni ilgilendirmez. Hemen aç. İstersen sarmayayım.
Metin.
İstersen sarmayayım, olur mu?
Metin tek bir açmanda sen artık ne olacağını biliyorsun.
<laughs> Vallahi işin ucunda tatil var.
Bilerek açacağım.
Tamam o zaman.
Hayır, açmayacaksın.
Ah.
Hava çok iyi değil mi anne? Şu duvarların rengi falan.
Tamam. Emre tut şunu. Ucunu aç. Aç ucunu, ben saracağım sizi. Aç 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 şöyle.
Bir şey diyeceğim, biz tuvalete giderken nasıl olacak?
Beni ilgilendirmez, tuvalet de yok.
<laughs>
Oo.
Nana birlikte, kusura bakmayın. yirmi dört saat birliktesiniz.
Tatilde yaparsın.
Emre bu sefer saracağım bir tane, bir, bir dahakine geldiğinde ellerine koyacaksın, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Ay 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 elim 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 Metin. Aa, koy, hayır elinin altına koyacaksın.
Hı.
Şey yapacağım. İkinizin de böyle elleri bağlı olacak ve bir gün boyunca birlikte uyuyacaksınız, birlikte kalkacaksınız.
Bağlı?
Yemek, içmek, her şey birlikte.
Hayır.
Her şey, her şey. Açamadım.
Hayır.
Abi ne yapıyorsun? Niye
Açamadım.
Metin gidiyor.
geliyorsun?
Dur bir saniye.
Bak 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 açmaya çalışıyor.
Dur dur. Emre dur dur ben şimdi beklesene bir.
Metin.
Evet şimdi sardım sizi.
Ha. <laughs> Metin bir yerinde dur.
Şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar paketimiz hazır.
Yerinde.
Şimdi bugün boyunca bir şey söyleyeceğim.
Heh, uyumlu gidiyoruz. Heh.
Açarsanız, ayrılırsanız tatil yok.
Abi.
Bak ikinize de söylüyorum. Tamam mı?
Tamam.
Ama bir yer, diyelim.
Metin dur bir önce bir uyum sağlamam lazım.
Hadi bakalım. Hı.
Şimdi sen git öne doğru.
Heh.
Oo.
Şimdi ne yapıyorsunuz? <laughs> Düşeceksiniz ha, yavaş.
Metin yapma.
Ne?
Oğlum yavaş, abin düşer. Anneciğim ayrılırsanız iptal olur her şey. Tatil matil yok, evde oturacaksın.
Tamam.
Yaz boyunca evde oturacaksın.
Abi yapma.
Evet. Sen yapıyorsun.
Hadi bakalım. Hadi. Oturacağım. Oturabilirseniz oturabilirsiniz. Bak ben oturdum.
Abi oturacağım.
<laughs> Oturdum. Nasıl oturacaksın?
Metin. Nasıl oturuyorsun?
Nasıl oturacaksınız?
Dur bekle bekle.
<laughs> Oğlum.
Abi, abi gideceğim abi.
Evet düşersin, o çocuğun sen düşersin.
Bekle.
Karışmıyorum, ben oturdum. Beni ilgilendirmiyor.
Otur.
<laughs> Nasıl oturacaksınız?
Aa gel gel.
Aa dur aklıma fikir geldi. <laughs>
<laughs> Ya çok komiksiniz. Ne yapıyorsunuz?
Heh.
Tamam tamam. Ha biraz o bir şey söyleyeceğim.
Ben oturamıyorum.
Biraz o dinlensin o şekilde. Sonra biraz sen, tamam mı?
Aa.
Sırayla. Da, o daha daha bir dakika bile geçmedi.
Ya.
Bir dakika bile geçmedi. Beni hiç ilgilendirmiyor.
Ya Metin gel su içmeye.
Şöyle.
<laughs> Aa.
Hadi su içmeye gidin. Nasıl nasıl?
Aa.
Aa kapağı ağzımı açıyorum. Hadi kalk.
Ben veririm ya. Su istiyorsanız ağzınıza. Su mu istiyorsunuz?
Su. Aha.
Evet.
Bekleyin ben size bardak getireyim.
Aa.
Abi.
Birer şişe getireceğim, tamam mı? Oğlum bak yavaş hareketin, bir yere düşersin.
Metin yapma bir dur.
Oğlum düşer, düşürürsün abi.
Anne sen su getir.
Tamam düşürürsünüz birbirinizi, dikkat edin. Yoksa açayım ben.
Metin aa kuduruyor ya.
Metin'e istemiyorsan açayım ya.
Neyi?
Kudurma.
Sizi.
Yok. Sen şeyi getir iki tane.
Aç. Tamam su getiriyorum. Evet sularını da getiriyorum. Hadi bakalım.
Aa.
Emre açabilecek misiniz?
İlk ben. Ben.
Ben istedim.
Anne hayır.
Bir saniye oğlum, sırayla sırayla sırayla.
Ta önce ben istedim.
Bardak getirsene sen, bardak bardak.
Dur şöyle açayım, elimle açacağım.
Önce ben istedim.
Dur dur açtım, dur elimle açıyorum. Bekle bekle bekle. Dur dur dur.
Al.
Ay, abi Metin Ali. Abin için ben sana tekrar getireceğim.
Bardak tamam.
Tekrar getireceğim dur.
Bardak getirsene sen.
Aa.
Yok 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 abin içsin.
<laughs>
Hadi Emre Emre Emre. Geliyor mu su? Gel oğlum, kıpırdatma abini. Su içiyor. Geliyor mu Emre? Hiç geldi mi?
Gel gel.
Geldi mi?
Ya ver ver. <laughs>
Çok mu susadı?
Lakır lakır lakır. Hadi maşallah. Tamam.
Hmm.
Tamam. Dur dur Metin Ali sana da su getireceğim.
Kundaktaki böyle.
Dur dur dur. Öbür şey. Gel. Evet, Metin Ali'nin suyu da geldi Metin.
Bu halde var ya.
İç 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 iç. Ay! Metin Ali döktün suyu.
Tamam.
Kuduruk düzgün.
Dikkat.
Anne.
Ah!
Anne.
Yavaş.
Ağzıma koymuyorum.
Yunus Emre, Yunus Emre sen kıpırdama. Nasıl yapacağım?
Ne yapıyorsun?
Azıcık dökeyim mi kafana?
Dök.
Vallahi. Ah! Dur dur bir saniye. Metin Ali zaten vallahi hava çok
Bir şey yapamaz ki döksün.
Anne arkadan döksene arkadan.
sıcak.
Hayır, hayır.
Emre çok sıcak ama vallahi çok
<laughs>
Hayır ya, yapma.
az.
Ver içeceğim içeceğim.
Hayır, hayır, hayır.
İçecek. Tabii içecek, içecek.
İçeceğim içeceğim.
Oğlum bir dur dur içecek.
Abi.
Bir dur içecek. Bir dur içecek. Hadi iç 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 suyunu iç.
Vallahi dövüyorum.
Lütfen azdakini yut. Ekstra bir yere dökmesin. Ben, ben dökeyim mi sana?
Hayır, hayır. Bana dökecek.
Oğlum sen sıcak dedin.
Hayır, hayır dökme.
Ama sıcak dedin.
Hayır dökme.
Sıcak sıcak.
Dökme. <laughs>
Sıcak dedin. <laughs> Ama sen çok sıcak dedin.
Hayır dökme.
Lütfen azıcık azıcık.
Ya yapma.
Vallahi bak ter, bakayım bir ter, bak ter ter ter.
Metin ne yapıyorsun?
Hayır. Hayır sen yapamazsın. Hayır sen yapamazsın. Hayır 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 hayır. Dur ben yapacağım. Ben yapacağım. Emre. Emre gel. Ay. Her yer sırılsıklam.
Bir daha içeceğim bir daha.
Emre az. Ya bak. Açılıyorsunuz ha.
Hayır.
Açılıyor.
Ayağıma basma.
Aha bak bir şey söyleyeyim mi? Açılırsanız direkt iptal oluyor. Direkt direkt.
Dökme.
Azıcık azıcık.
Hayır, hayır.
Anneciğim hava sıcak değil mi?
Donuyorum şu an.
Metin, Metin dökeyim mi sana?
Dök.
Dur dur. Dur Metin dur. Kardeşine dök.
Anne şu arkadan dök, kafamın
Bana dökersen var ya.
Bak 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 kardeşine döküyorum.
arkasından. Kafamın arkasından dök.
Evet.
Hayır.
Oh.
Aa, bana gelecek.
Anne.
Me-
Anne Metin bana...
Dök fır.
Hayır.
<laughs>
Vallahi bir serinledin, bir serinledin. Of.
Niye döküyorsun ya?
Gel yatak.
Dur dur dur. Dur dur dur. Metin ya az kalmış. Hepsini dökeceğim. Metin Ali. Dökeyim mi hepsini?
Dök.
Ah, açılıyor açılıyor.
Tuttum. Hayır açılmadı, açılmadı, tuttum.
Tamam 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 tamam. Dur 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 dur. Azıcık dök. Ha, o çok soğuk. Hayır. Aa, ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Bir ver. Metin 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 ver ver ver. Emre öcünü alayım mı? Emre öc.
Al.
Al hepsini kafasına dök.
Bak bak.
Dökmezsen ben sana dökerim.
Bak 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 şimdi bak Emre bak. Bu bir de soğuk su ha, ben söyleyeyim.
Dök dök, içine dök. Ya bana gelecek oradan. <laughs>
Çok soğuk Metin Ali. Ay bu su buz gibi bir de. Bak, bak.
Dök dök.
Aa, doluyor.
Dök.
Emre istiyor. Dökeyim mi oğlum biraz daha?
Hepsini dök.
Hayır. Anne Metin bana sürecek. Hayır.
Önden ön tarafına dökeyim. Metin'e önüne dökeyim mi?
Aa, arkama dök.
Önüne dök. Bak kafana dökeyim ya.
Dök.
Ama kafanı sen arkaya doğru sallıyorsun. Arkaya hep, hep abiye gidiyor.
Yok yok ben yaparım.
Hayır. Hayır anne yapma.
Bak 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 bak. Emre, Emre dur Emre sakin.
Anne yapma. Anne yapma.
Em, Metin'e Emre.
Yapma anne.
Emre Metin'e kafasını senle duruluyor biliyor musun?
Dur.
Senle duruluyor. Mesela.
Anne yapma. E, e, e.
Metin bakayım. Aa, düştü düştü. Ay.
Bence siz biraz daha böyle hareket ederseniz kaybol, ikiniz de kaybedecek.
Aa yapma Metin.
Yavaş. Metin koşma koşma, abin geri gelemiyor. Şey yapın ya, orada otur, oturuyordunuz ya şurada, o şekilde tekrar biraz oturun dinlenin hadi.
Biraz ben oturacağım. <laughs> Ya oturuyor ya.
Şey yap Emre. <laughs> Emre uzansan uzanabiliyor musunuz? Şöyle ikiniz de yan bir şekilde.
Ha, evet abi uzun.
Ama senin hayır. Senin önce kanepenin üstüne çıkman lazım.
Ya da şöyle yaparız ya.
Dur dur abi abi abi
Ya
Sen Emre sen Emre sen oturma Emre.
abi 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 abi.
Emre.
Metin kalk kalk Metin.
Emre bana bak Metin Ali ne yapacağını biliyor musun? Sen bir ayaklarınla çık oranın üstüne. Çık ayaklarınla. Heh. Yapabiliyor musun?
Ya ama kopacak.
Tamam.
<laughs>
Tamam olmuyor olmuyor. O zaman biraz.
Abi dur anne dur anne dur.
Dur, tamam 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 sakin.
Gel abi biraz gel gel gel.
Emre ama seni arkaya düşmemen lazım.
Metin düşecek.
Düşecek oğlum, abin düşecek.
Tamam böyle iyi.
Anneciğim seni dinlendirmiyor.
Vallahi yatarım şimdi.
Bir şey söyleyeyim. İkiniz de yan yatabilir misiniz kıpırdamadan?
Evet.
İşte yatamıyorum.
Dur şimdi.
Yan, yan oluyor mu şöyle?
İlk önce abi yapsa bak. Abi yapsa çok iyi olur. Biz geri geleceğiz.
Emre.
Yat.
Emre sen dur dur. Emre sen yatma.
Anne Metin'in amacı benim üzerimde yatmak.
Hayır hayır şöyle yan sen.
Aa düşeceğim yapma.
Abi anne yan yat.
Açıldı açıldı bence açıldı.
Açamadım.
Hayır açılmadı.
Tamam biraz o zaman biraz daha bekleyin. Siz nasıl istiyorsanız ben karışmıyorum sonuçta. Ödül de sizin, ceza da sizin.
Ya yan yatacağız Metin, sen ne olsun istiyorsun? Bir dur.
Emre, Met, Metin Ali sen bak bak Metin Ali sen kıpırdamasan abin olayı halledecek ha.
Ya itiyor ya.
Tam kıpırdamıyorum.
Evet.
Evet, sen Emre şimdi sen nasıl yapacaksın ha? Sen sadece abine uy.
Şimdi şöyle.
Heh.
Sen yatıyorsun direkt, uzanıyorsun şuraya dikkatlice.
Yan bir şekilde, yan bir şekilde.
Evet. Ya yaslan.
Heh.
Aynı anda yatacağız.
Evet. Yan ya ikiniz de başınızı yastığa doğru koyun.
Metin biraz daha geriden mi yapsan? Hani benim boyum biraz büyük ya.
<laughs> Şöyle ikiniz de şöyle yan.
Heh. Metin diz üstü yapma. Sığmıyorum.
Heh.
Ay nasıl gideceğim abi?
Şimdi yat.
Heh, bak.
Yat yat uzat. Heh.
Allah'ım çok şükür.
Allah'a şükür.
O biraz dinlenip ezildi. Bakayım nefesi için yaşıyor.
<laughs>
Yaşıyor musun? Yaşıyor musun? Sırılsıklam çocuk, yaşıyor musun?
Go, go.
Aha, azıcık dinlenin dinlenin. Bir şey söyleyeyim mi?
Uğraştırıyor ya.
Biraz daha böyle hareket ederseniz bence iptal olacak. Aha ben size söyleyeyim. Çünkü çok
Geri kalan yirmi üç saati böyle duracağız. <laughs>
bilmiyorum. İnce... Aha oturuyorum ben de şurada sizi izliyorum. Ha.
Aa!
Metin yaşıyor musun? Hareket et, ses ver. Tamam oğlum. <laughs> Kalacak mısın bir gün boyunca böyle bu şekilde Emre?
Yani eğer Metin dursa kalırım ben.
Tamam ben karışmıyorum.
Bir de şuraya, şuraya telefon koyup film açsam.
Ayağım kaşındı.
Aa,
Ya kaşıma bir zahmet. Aa düşeceğim.
ben istiyorum ki açılsın.
<laughs>
Ha. Vallahi ben açılmasını istiyorum.
Hayır, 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 hayır.
Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Az... Metin sen ne yapıyorsun?
Kaşındı ayağım.
İt beni ittirmeye çalışıyor. Aa! Düşme.
Hadi bakalım.
Aa, hayır.
Kalkmaya mı çalışıyorsunuz?
Hayır.
Kalk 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 kalk.
Aa, Metin yapma.
Yavaş yavaş yavaş.
Metin.
Oğlum kardeşi, oğlum yavaş.
Metin.
Yatmak istiyor.
Şşş, bir saniye, bir saniye.
Hayır, hayır, hayır.
Aa Emre.
Hayır, hayır, hayır.
<gasps> Çok üzgünüm, çok üzgünüm. Metin sen alttan çıkabilirsin. Çok üzgünüm. Boş ver ya Metin.
Dur abi bırak.
Ödülü ne yapacaksın Metin Ali hadi.
Hayır, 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 hayır.
Abi.
Dur dur dur. Oğlum karnına girdi yavaş. Dur dur dur.
Emre şey, ay Metin Ali çıkmak.
Ya.
Metin, Metin bir saniye. Çıkmak istiyorsan yırtabilirsin, sökebilirsin.
Hayır.
<laughs> Emre çok mu istiyorsun şu tatili ya?
Evet.
Aa, Metin!
Hayır.
Karınca gibisin yemin ederim. Şu haline bak.
Aha.
<laughs> Emre belini ağrıtırsın. Bırak boş ver, aç, açsın açsın.
Hayır. Hayır. Hayır düşüyor. Hayır.
Metin kabur...
Hayır.
Annem kaburgalarını ağrıtacaksın. Duru çıkmak istiyor. Karışmıyorum. Arkadaşlar biri tatile gitmek istiyor, biri istemiyor. Hadi bakalım.
Hayır. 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 Hayır.
<laughs> Hadi bırak, hadi bırak, hadi bırak. Tamam.
Hayır.
Evet tamam.
Ya hayır.
Çıktı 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 çıktı.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır. Kolu içeride. Kolu içeride.
Kolu içeride mi? Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Aa, sen de çıktın.
Hayır ben çıkmadım.
Aa Emre, Emre.
Hala içerideyim ben.
Emre şu anda ikiniz de içinde değilsin.
Hayır. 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 Hayır.
Bitti. Hadi Emre, Metin Ali.
Ya.
Boş ver abin kalsın. Metin Ali ya.
Ben, beni tek götür bari.
En güzel tatil bizim burası.
Hayır ya.
Ama yine tatile çıkabiliriz. Zaten çıkmamız var. Çıkıyorduk biz. Şaka yaptım. Çıkacağız. Hadi bak.